Evet arkadaşlar, tümsek aynayla da görüntüyle ilgili soruları çözeceğiz. Yalnız bir tane örneğin alanımızı unutmuşuz. Onu da burada yapalım. Şimdi demiş ki top aynaya doğru hareket ettirirse hangilerinin görüntü aynadaki görüntüsü kesinlikle büyür. Şimdi düzlem aynadaki görüntünün özelliği nedir? Düzlem aynadaki görüntü aynaya göre simetriktir. Yani aynı boydadır. Cisim yaklaşsa da görüntü de yaklaşır ama boyunda bir değişme olur mu? Olmaz. Yani boyunda bir büyüme olmaz. Yani boyu ne yapmaz arkadaşlar düzlem aynada? Değişmez. Peki çukur aynada nerede? Çukur aynanın önünde bir top. Yalnız bu çukur aynanın neresinde olduğu hakkında bir bilgimiz var mı? Yani şunu sileyim. Burası çukur aynanın odağı mı? Merkezi mi? Merkezin daha dışında bir yer mi? Kesin bir şey diyebiliyor muyuz? Hayır. Mesela o zaman bu odak daha dışındaysa odağa doğru gelirken görüntü büyür. Ama mesela odağın daha içindeyse odaktan uzaklaştığı için görüntü küçülebilir. Yani çukur aynada tam yerini bilmeden görüntünün büyüyüp küçüleceği hakkında bir şey diyemeyiz. Sadece şunu deriz. Odağa doğru yaklaştığı müddetçe görüntü büyüyecektir. Odaktan uzaklaştığı müddetçe görüntü ne yapacaktır? Küçülecektir. Yalnız burada odağın yerini bilmediğim için hani cisim belki odağın daha içindedir ve bu hareketiyle odaktan sürekli uzaklaştığı için küçülüyor da olabilir. Veya cisim nerededir? Cisim başlangıçta odağın daha dışında bir yerdedir. E, yaklaşırken görüntü odağa yaklaşırken büyür, sonra uzaklaşırken küçülebilir. Yani kesin bir şey deme şansım yok. Ama tümsek aynada bütün görüntüler nerede? Bütün görüntüler odakla ayna arasında. Düz, sanal ve daha küçük. E bu cisim aynaya doğru yaklaştıkça görüntü de aynaya doğru yaklaşır ve giderek aynı boya doğru gelmeye çalıştığı için ne yapacaktır? Büyüyecektir. Yani kesinlikle büyüyen nedir? Yalnızca üçüncü şeklimiz olacaktır. Evet, sorularımıza bakalım. Demiş ki K L cismin görüntüsünün özelliği nedir? E, tümsek aynadaki bütün görüntüler nerededir arkadaşlar? Bütün görüntüler odakla ayna arasındadır. Çünkü buradan gelen bütün ışıkları ne yapar bu adam? Dağıtır. Nasıl dağıtacak? Odakla ayna arası bir noktadan geçecek şekilde dağıtacak. Dolayısıyla görüntüsü odakla ayna arasındadır. Sanaldır çünkü gelen ışınların kendisi değil uzantısı görüntüyü oluşturduğu için bu görüntü sanal görüntüdür. Ve daha yakın bir mesafede olduğu için boyu nedir? Daha küçüktür. F ile T arasındadır. F ile M arasında olmaz çünkü mutlaka odakla ayna arasında olacaktır. Ve görüntü nasıldır? Sanaldır. Cevabımız bir ve üç olacaktır. Tümsek ayna önündeki bir cisim görüntüsü nerede? F ile K arasındaymış. Yani bu adamın görüntüsü şurada bir yerdeymiş. Buna göre hangileri yapırsa görüntüsü K noktasında oluşabilir? Görüntünün arkadaşlar K noktasında oluşması için görüntüyü yaklaştırmam lazım aynaya. O zaman cisim aynaya yaklaşırsa ancak görüntü de aynaya yaklaşır. O zaman ne yapabilirim? Cismi artı x yönde hareket ettirebilirim. Yani bir olur. üç olmaz çünkü cismi eksi x yönde hareket ettirirsem görüntü de uzaklaşacak ve sonsuza doğru gittikçe görüntü de odağa doğru yaklaşmış olacak. Olmaz. Peki cismi aynaya yaklaştırmaktansa ne yapabilirim? Aynayı cisme yaklaştırabilirim. Yani cisim olduğu yerde kalır ama biz aynamızı ne yaparız? Biz aynamızı yaklaştırmış oluruz. Dolayısıyla ayna yaklaştığı için F noktamız da o K noktamız da aynaya yaklaşmış olacak. O F ve K noktası da ayna ile beraber hareket edecek. Dolayısıyla artık cisim daha yakında olduğu için görüntüsü de yaklaşmış olur ve dolayısıyla K'da oluşma şansı var mıdır? Vardır. Yani görüntünün şu anda K ile F arasında oluşan görüntünün K'ya kayması için ya cismi aynaya yaklaştırmalıyım ya da aynayı cisme yaklaştırmam gerekir.
Görüntüler nasıldır? E, tümsek aynadaki bütün görüntüler nerededir arkadaşlar? Odakla ayna arasında. Yani kesinlikle görüntüyü şu bölgede çizeceğim. Cisme göre nedir? Her zaman düzdür ve cisimden küçüktür. Ha, cisim yaklaştıkça görüntü de yaklaşır ve aynı boya gelmek için giderek büyür. Çünkü cisimler aynaya tam yapışırsa, tam üzerine çakıştığı anda görüntü boyları ne olmak zorunda? Eşitlenmek zorunda. O zaman K nerede? K en uzakta olduğu için görüntüsü de en uzaktadır ve kendine göre düzdür. Burada bir yerdedir. L biraz daha yakında olduğu için L'nin görüntüsü biraz daha yakındır. Kendine göre düz olduğu için L aşağıda durduğu için görüntüsü de baş aşağı olacak, burada olacak. M biraz daha yaklaştığı için görüntüsü de biraz daha yaklaşacak ve diğerlerine göre biraz daha ne yapacaktır? Büyüyecektir. Görüntüler ne yapacaktır? Bu şekilde oluşacaktır. K L cisminin bütün görüntüler neredeydi tümsek aynada? Odaklı ayna arasında düzdü, sanaldı, daha küçüktü. E, cisim ne yapılıyor? Ok yönünde çekiliyor. Yani cisim aynadan uzaklaşıyor. E, bu uzaklaştıkça bu da uzaklaşacak. Sen bunu en fazla nereye götürebilirsin? Tutarsın en fazla sonsuza götürürsen görüntü de en fazla odağa kadar gelebilir. Zaten odağın daha dışına çıkamaz. Yani bütün görüntüler ayna ile odak arasında olmak zorunda. O zaman görüntü nasıldır? Sanaldır. Çünkü cisimden gelen ışınların kendisi değil, uzantıları görüntüyü oluşturduğu için bu sanaldır. Cisim aynadan uzaklaştığı için görüntü de aynadan uzaklaşır. Yanlış, aynaya yaklaşır demiş. Cisim aynadan uzaklaşırsa görüntü aynadan uzaklaşıp nereye doğru gidiyor? Odağa doğru. Çünkü cisim sonsuza gittiği zaman ancak odağa gelecektir. Dolayısıyla ne yapar? Görüntü odağa doğru yaklaşmış olur. Cevabımız bir ve üç olacaktır. Beşinci sorumuz bu cismin görüntüsünü soruyor. Şimdi şöyle düşünün. Bütün görüntülerin biz zaten hangi bölgede olduğunu biliyoruz. Odakla aynası şu bölgede olduğunu biliyoruz. Kendisine göre nasıl olduğunu biliyoruz. Düz olduğunu biliyoruz. Peki şöyle düşünün. K L kısmını bir ışık gibi düşünürsem bu ışık asıl eksene paralel gelen ışık ne yapar? Odaktan geliyor gibi dağıtır. Bunun Türkçe meali nedir? Şudur. Cismin tepe noktası bu ışık üzerinde ise görüntünün tepe noktası şu yansıyan ışık doğrultusunda, yani bu doğru üzerinde bir yerde olacaktır. Peki görüntünün şu bölgede arkada olduğunu biliyorum. E, aynaya yakın olan L kısmının aynaya daha yakın ve daha büyük olacağını, aynadan biraz uzak olan K'nın aynadan biraz daha uzak ve küçük olacağını biliyorum. Yani bu cismin şu K L kısmının görüntüsü şurada olacak. Şu M N kısmında ışık bir gibi düşünürsen, bu ışığa dikkat edersen bu ışık nasıl bir ışık arkadaşlar? Odağa doğru geliyor. E, odağa doğru gelen ışık ne yapar? Asal eksene paralel gider. Asal eksene paralel gittiği için demek ki bu adamın görüntüsü, yani M N kısmının görüntüsü, bu ışık üzerindeki M N'nin görüntüsü şu yansıyan doğrultuda olacak. Demek ki bu adamın M N kısmı ne olacaktır arkadaşlar? M N kısmı burada olacaktır. Aynaya yakın olan N kısmı daha yakın şurası olacaktır. M daha uzak olacaktır. Ama boyları ne olacak? Boyları eşit olacak. Çünkü bu doğru üzerinden geldiği için, yansıyan paralel gittiği için bu doğru üzerinde olacak. Yani bu cismin görünüşü nedir diyebilirsiniz. Şöyle diyebilirsiniz. Alt kısmı düz olacak ama üst kısmı şu şekilde olacak. L'nin görüntüsü burada, K'nınki burada. Şu asal eksen doğrusu diyelim. Şurası uzak olan M'nin görüntüsü, aynaya yakın olan N'nin görüntüsü de aynaya daha yakın olacaktır. Bu cismin görüntüsü şöyle bir görüntüdür deriz.
Altıncı sorumuz. Işık şekildeki yolu izlemiş. Ne yapmış? Aa, kendi üzerinden geri dönmüş. O zaman ne olması lazım? Dik gelmesi lazım. E dik gelmesi için aynanın neresine gelmesi lazım? Merkezine gelmesi lazım. Demek ki burası merkez. E burası merkezse bunun yarısı ne olacaktır? Odak, çünkü noktalar arası uzaklığımız neymiş? Eşitmiş. E buradaki cismin görüntüsü nedir? Tümsek aynadaki bütün görüntüler odakla ayna arasında olmak zorunda. Düz olmak zorunda ve daha küçük olmak zorunda. O zaman X Y'nin görüntüsü şurada bir yerde olacak. Y üssü, X üssü diyeyim görüntü. Peki X Y'nin görüntüsü T ile K arasındadır. Evet. K noktasındadır. Hayır. Sonsuzda olursa ancak odakta olabilir ki bu cisim sonsuzda değil. L M arasında zaten hiçbir şekilde görüntü ne yapmaz? Oluşmaz. Bütün görüntüler nerededir? Odakla ayna arasındadır. Ha, ne zaman tam odakta olur? Cisim sonsuza götürürsek ancak tam odakta olur. Yani cevabımız yalnız bir olacak. Hangisinin görüntüsü sanal oluşur? Görüntünün sanal oluşabilmesi için arkadaşlar cisimden çıkan ışınların kendisi değil uzantısının görüntüyü oluşturması lazım. E düzlem aynaya gelen ışınlar zaten ne yapar? Düzlem aynadan aynı açıyla geri yansır. Dolayısıyla düzlem aynadaki zaten bütün görüntüler uzantılar tarafından oluşturduğu için buradaki görüntü nedir? Sanaldır. Düzlem aynada bütün görüntüler sanaldır. Tümsek aynaya gelen ışığı tümsek ayna zaten ne yapar? Dağıtır. Dağıttığı için mutlaka görüntü odakla ayna arasında olacak ve uzantısı oluşturduğu için bu da nedir? Bu da kesinlikle sanal bir görüntüdür. Ha, çukur aynada gelen ışık atıyorum nereden geldiğine bağlı. Mesela odakla merkez arasından mı geliyor? O zaman ne yapabilir? Merkezin dışına gidebilir. O zaman görüntüyü oluşturan ışık cisimden gelen ışık olduğu için bu gerçek görüntü ulaşabilir. Veya merkezde ise yine kendi üzerinden geri döner, merkezde olabilir. Ama soru bize neyi sora, sormuş? Oluşabilir, ihtimal sormuş. Biz olmaya çalı-, oldurmasını sağlamaya çalışacağız. O zaman şöyle düşün. Cismi ben odakla ayna arasına koyarsam ne oluyordu? E, çukur aynaya gelen ışık bu sefer merkezden çizdiğimiz normalle çok geniş bir açı yaptığı için o ne yapıyordu? O çok geniş açıyla geri yansıyordu. Yansıttığı için asal ekseni bir daha kesmiyor, uzantısı sanallarda kesiyordu. Dolayısıyla cisim odakla ayna arasındaysa bunun görüntüsü ne oluşabilirdi? Sanal arkada oluşabilir. Düz ve daha büyük oluşma şansı var mıdır? Vardır. Ne zaman? Cisim odakla ayna arasına gelmişse. Yani sanal görüntü oluşabilir mi? Evet, burada da oluşabilir. Dolayısıyla sanal görüntüyü bir, iki, üçte de oluşturabiliriz. bir ve ikide zaten kesinlikle sanaldır. üçte de sanal olma ihtimali vardır görüntünün. Sekizinci sorumuz ve son sorumuz. Düzlem ve tümsek aynada oluşan şekildeki sistemde K L cisminin tümsek aynaya yaklaşıyor. İlk görüntülerin boyları her iki aynada ne olur? E arkadaşlar düzlem aynadaki görüntü nedir? Aynaya göre simetriktir. Yani bu cisim ne kadar uzaklıktaysa görüntüsü de aynadan o kadar uzaklıkta olacak. Ve aynaya göre ne olacak? Simetrik olacak. Çünkü düzlem ayna olduğu için gelen ışın ne yapacak? Aynı açıyla yansıttığı için aynı uzaklıkta olacak. Uzaklıklar eşitse boylar da eşit olacak. E bu uzaklaşsa da görüntü de uzaklaşacak ama boyu ne yapmayacak? Değişmeyecek. Çünkü düzlem aynadaki görüntüler her zaman cisimle nedir? Aynı boydadır. Yani düzlem aynadaki görüntünün boyu ne yapmaz? Boyu değişmez düzlem aynada.
Ancak tümsek aynadaki bütün cisimlerin görüntüsü nerede olacak? Odakla ayna arasında olacak, sanal olacak, düz olacak ve daha küçük olacak. Peki cismimiz aynaya doğru yaklaştıkça ne olacak? E, görüntü de aynaya doğru yaklaşacak ve aynı boya gelmek için bu sefer ne yapacaktır? Giderek büyüyecektir. Yani tümsek aynadaki görüntünün boyu ise ne yapar? Giderek büyür. Boyu büyüyecektir. Ama ne kadar büyürse büyüsün arkadaşlar ne olacaktır? Mutlaka cismin boyuna göre daha küçük olacaktır. Evet arkadaşlar, bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.